Bu harika çift için, Sibel ve Murat için ki özellikle Murat burada olmayı çok istemiş gördüğünüz gibi.
Evet.
Onlar için birinci etapımızın ilk dört harfli lingo kelimesi ekrana geliyor. Sizlere bol şanslar.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Hadi buyursunlar. R ile başlar.
Rica.
Kodlayalım.
R-I-C-A.
Gelsin.
Roka. R-O-K-A.
Deneyelim. Neden oldu?
<laughs>
Bir övgü mü geldi Sibel'den?
Tabii.
Evet geldi.
Her zaman överim.
Evet.
Evet.
Biz iknayız. Evet efendim, böylece ilk 1000 lirayı da kasaya atmış olduk. Güzel başladık.
Evet.
Rica ile geldik, Roka ile tamamladık. İnşallah devamı da aynı şekilde olur. Hemen şimdi Sibel ve Murat için bu etaptaki ikinci dört harfli lingo kelime ekrana gelsin. Buyursunlar. A ile başlar.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Arka. A-R-K-A.
Arka. Böyle bir şey, yani şimdi tekte bilmeyi ben çok severim. Tamam, o ayrı konu.
Ben de sevdim şu an.
Yani arka diye başlamak. Ben de şeyi düşünüyordum.
Ne bileyim.
Acaba hiç A ile başlayan bir kelimeye arka dendi mi bugüne kadar diye düşündüğüm anda gerçekten hissi kablel vuku.
Ben de araç geldi daha.
<laughs> Evet.
Güzel oldu Sibel.
Evet.
Efendim kendimiz de şaşkınız ama kasayı 2000 liraya getirdik bile. O halde ben de onların hızını kesmiyorum. Sibel ve Murat için bu etaptaki son dört harfli lingo kelime ekrana gelsin. Buyursunlar. C ile başlar.
Söyle.
Cins. C-I-N-S.
Cins deneyelim.
Civa. C-I-V-A.
Civa. C-I-V-A.
A. Cilt.
Çünkü I ilaydı kelimemiz. Civa.
Civa. A.
Civa.
Evet.
Neden öyle yaptın Murat?
Neden öyle yaptın Murat hakikaten? <laughs> Ama şöyle bir iyi tarafından bakalım.
Söyleyecek bir şey bulamadım.
Şimdi iyi tarafından bakalım. Bir kere şu masamızda eksik olan nazar boncuğunu, değil mi?
Evet, nazar
Evet.
Selin'cim hemen iliştiriyorum.
boncuğumuzu alalım.
Evet.
Sibel ve Murat'ın masasını, bu iyi.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Bir de aslında böyle sık yanlış kullandığımız kelimelerden biriydi. Seyircilerimizle birlikte bunu da bize hatırlatmış oldu Murat.
Ben de bilmiyordum.
Evet.
İyi tarafından bakalım. Efendim böylece civanın I ile olduğunda bir hatırlamış olduk.
Civa.
Şimdi kasamız zaten iyi. Şu puzzle kelimeyle birlikte o kasayı iyice yükselteceğiz.
Bu sende.
Ama önce şu geleneksel hatırlatmamı yapayım. Biliyorsunuz her harf açıldığında o puzzle kelimenin değeri birazcık azalıyor. Ama bazen kelime sonları da özellikle değişken olabiliyor. Birkaç harf açılmasını beklemek işimize yarayabilir dedikten sonra Sibel ve Murat için birinci etabın 8 harfli puzzle kelimesi geliyor ekrana. İpucu cümlemiz de şöyleymiş. Buyursunlar. Yataklarımızın tüllü gelinliği demişiz. C ile başlar.
Cibinlik. Cibinlik.
Cibinlik midir? Neden olmuyor? Neden öyle yaptın Murat?
<laughs> Bu gerçekten bir marka gibi kalacak yani. Şahane bir noktada yakaladık. 3800 lira Sibel bence güzel.
Çok teşekkürler. Zaten %10 onu sadece.
Evet Murat, ne kazanırsak %10'u mu senin?
O benim için çok bir şey fark etmiyor. Evet.
Güzel bir 300 lira civarı kazanmış oldun şu an.
Evet. Yeterli benim için. <laughs>
<laughs>
Benim matematiğim olmadığı için orayı hesaplayamadım, onun diyorum.
Olsun. Ben sonunda onu matematiksel olarak kendime %50'ye şey yaparım.
İnşallah güzel 7 harfli süper lingo kelimeyi yakalayalım ki matematik hesabı da tatlı olur.
Tamamlarım. Evet.
Efendim Sanem'e ve Selin'e öncelikle teşekkür ediyorum. Harika sohbetleri için ve bol şanslar diliyorum.
<laughs> Teşekkür ederim.
Sizin için bu etabın ilk dört harfli lingo kelimesini ekrana getiriyorum. Bakalım ilk harfimiz neymiş? B ile başlayalım.
Beri. B-E-R-I.
Deneyelim.
Balo. B-A-L-O.
Gelsin. Güzel.
Boya. B-O-Y-A.
Boya olabilir mi?
Kesinlikle. <laughs>
Güzel bir başlangıç oldu. Murat galiba gerçekten bir planları var gibi görünüyor.
<laughs> Sanırım.
Evet.
Efendim güzel bir başlangıç oldu.
Matematik tutuyor.
Boyayı hızla yakaladık. Hadi inşallah devamı da aynı şekilde gelsin. Sanem ve Selin için bu etaptaki ikinci dört harfli lingo kelime ekrana geliyor. Buyursunlar. Ne ile başlar?
Nane. N-A-N-E.
Deneyelim.
Nere. N-E-R-E.
Nere?
Niye. N-İ-Y-E.
Niye olabilir mi?
Nice. N-I-C-E.
Nice midir peki? Neden olur? Sanem çok sessiz bir şekilde efendim bekledi ve nice ile işi nihayete erdirdi.
Tüm ipuçlarını aldım. Cevabı bekliyordum.
Güzel bir noktada 2000 liraya da kasayı getirmiş oldular böylece. Güzel başladık. Güzel devam ediyoruz o halde. Sanem ve Selin için bu etaptaki son dört harfli lingo kelime ekrana gelsin. Buyursunlar. H ile başlar.
Haki. H-A-K-I.
Deneyelim.
Hurç. H-U-R-Ç.
Hurç gelsin. Sanem şöyle yaptı, siz göremediniz. Bunlar bizde var dedi. Şimdi o zaman buraya kadar çok güzel getirdik. Şu puzzle'da da hata yapmayalım. Güzel bir kasayla tamamlamış olalım. Sanem ve Selin için birinci etabın 8 harfli puzzle kelimesi şu ipucuyla birlikte geliyor. Buyursunlar. Diyetteyken çikolatayla göz kontağı kurmak demişiz. B ile başlar.
Bakışmak.
Bakışmak mıdır? Hiç gerek yok Sanemciğim, kodlamayalım.
B-A-K-I-Ş-M-A-K. Tamam. Bakışmak.
Bakışmak mıdır? Neden olur?
Seni yorar mıyız biz 8 harf?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. <laughs>
Gayet güzel geldi. İşte o bakışma bakışmak beni çok korkutabilecek.
Ben bakınmak diyecektim. Teşekkür ederim.
Bakınmak mı?
Yemin ediyorum bakınmak diyecektim.
Rica ederim.
Teşekkür ederim.
İyi ki Sanem orada güzel devreye girmiş.
Teşekkür ederim.
Bol bol da bakışılır gerçekten. O diyetteyken. Efendim ama bizim şimdi işimize yarayan konu şudur ki 4800 lirayla tamamlamış olduk. Ben tam da Selin'in bana işaret ettiği gibi böyle yapıyor bana oradan. Bizim <laughs> nazar boncuğunu. Maşallah anlamında bir nazar boncuğunu. Ayrıca çok tatlı olduğunuz için şöyle ikinizin ortasına iliştiriyorum arkadaşlar.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Özge ve Şener için birinci etapın ilk dört harfli lingo kelimesini ekrana getiriyorum. Arkadaşlar bol şanslar.
Teşekkür.
Hadi buyursunlar. E ile başlar.
Eşya. E Ş Y A.
Hemen deneyelim.
Elma. E L M A.
Elma.
Erdi, E-R-D-I.
Erdi mi? Erdi var mıdır?
Ermiş gibi düşündüm.
Şimdi cevabımız ekilmiş. Zararı yok. Ermiş gibi düşünüp hani o erdi anlamında.
Evet, ermekten.
Evet. Fena bir düşünce değildi ama kelime tam olarak sözlükte o şekilde geçmediği için efendim
Canı sağ olsun diyoruz.
Evet.
burada ne yazık ki Özge ve Şener'e bir 1000 lira gönderemedik ama şu masada eksikleri olan yine Selin bana işaret ediyor. Bugün nazar boncuklarından Selin sorumlu galiba. <laughs> Hemen hemen şu nazar boncuğunu iliştiriyorum. Hiç merak etme Selin'cim. Tam ortalarına gönderiyorum. Özge, hemen telafi edelim.
Tamam.
Efendim hemen Özge ve Şener için bu etabın ikinci dört harfli lingo kelimesini ekrana getiriyorum. Buyursunlar. S ile başlar.
Soba, S-O-B-A.
Deneyelim.
Sene. S E N E.
Sene. Güzel.
Seri. S E R I.
Güzel bir deneme. Seri olabilir mi?
Sera. Pardon.
Kodlayalım.
S E R A.
Gelsin Serhat, son hakkımızı dikkat edelim.
Sert, S-E-R-T.
Sert. Bana da öyle geliyor. Neden olmaz?
Sonunda.
Şener o son hakkımız olsaydı bizi üzerdi.
Evet.
Neyse ki efendim bir hakkımız daha vardı. Çok da güzel bir şekilde kelimeleri arka arkaya getirdik.
Evet.
Özge bu 1000 liraya attık ya, bunun devamı gelir.
Umarım.
Efendim hemen Özge ve Şener için bu etaptaki son dört harfli lingo kelimeyi ekrana getiriyorum. Bakalım ilk harfi neymiş? D ile başlar.
Darı. D A R I.
Gelsin.
Dayı. D A Y I.
Dayı deneyelim.
Y.
Türetelim.
Dama, D A M A.
Gelsin bakalım dama.
Daha, D A H A.
Güzel bir deneme daha olabilir mi? Son hakkımızı iyi düşünelim. Ne kullanmadık?
Dana, D A N A.
Bana da öyle geliyor. Dana mıdır acaba cevap? Ne yazık ki değilmiş. Neymiş?
Data.
Dataymış.
Ha, data. Ben dava diye düşündüm.
Ben de dava demiştim.
Dava vardı. Yani aslında çok seçenek vardı. Bu birazcık bu dört harfli kelimelerin ara sıra bize yarattığı şanssızlık. Efendim burada dataya ulaşamadık. Zararı yok. Şimdi şu puzzle'la beraber Özge şu kasayı bir yükseltelim. İkinci etapta zaten telafi edeceğiz. Hemen efendim Özge ve Şener için birinci etabın 8 harfli puzzle kelimesi geliyor ekrana. İpucu cümlemiz de şöyleymiş. Buyursunlar. Balıkların küçük ama renkli dünyası demişiz. A ile başlar.
Akvaryum.
Akvaryum mudur? Neden olmaz? Güzel. 2800'e geldik. Dediğim gibi ikinci etapta bunu iyice yükselteceğiz. Hiç merak etmeyin. Efendim Sanem ve Selin gayet güzel, iddialı bir yerde 4800 liraya tamamladılar. Tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Sibel ve Murat 3800'de yine güzel, ortalama makul bir yerde tamamladık.
Bereket versin.
İkinci etapta hem eğlenceli hem de yarışma dozunun iyice artacağı bir bölüm olacak belli ki. O halde zaman kaybetmeyelim. Lingo Türkiye ikinci etapla devam edecek.